Özkan Bey, şu soruyu da çok alıyorum ben. Protez saçın ömrü nedir?
Protez saçın ömrü arkadaşlar, danışanlarımız, protez saçın ömrü tamamen kişinin kullanımına, kullanımına göre değişir. Kesinlikle değişir. Çünkü iki farklı kullanan müşteri var. Müşteri tipi var. Birisi bakımını düzenli olarak gel, gelir bana, düzenli olarak geldiğini söyler. Tabii de düzenli olarak gelir. İki haftalık periyotta bana bakımlarına gelir. Fakat düzenli bir şekilde gelmek bile bir protezin ömrünü uzatmaz. Diğer bir müşteri ne yapar? E, protez saçın bakımını yaptırdıktan sonra iki haftalık o periyotta bu protez saçla uymaz, bu protez saçla çok fazla e, yıkanmaz, e, duşa girmez.
Sanırım çıkartıp da öyle kullanabiliyor. İki günde bir çıkartıp takıyor, bakımını yapıyor.
Çıkartıp taktığı sürece, protez saçla uyumadığı sürece, protez saçı haftada bir defa, iki defa yıkadığı sürece, onun dışında tabii de duşa girebilir. Ama protez saçı çıkartıp duşa girmesi bu protez saçın daha da temiz, daha da uzun ömürlü olmasını çok çok fazlasıyla arttırıyor.
Daha iyi, daha temizlik, hijyenik açısından.
İki katına kadar arttırıyor hem de.